İstanbul Finans Merkezi açıldı. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, tarihte İstanbul nasıl bu ülkenin finans merkezi ise şimdi yeniden bu finans merkezi olma görevini üstleniyor, hayırlı olsun dedi.
Yaklaşık iktidara geldiğimizden birkaç yıl sonra bu müjdeyi vermiştik. Ve demiştik ki bizler inşallah İstanbul'u dünyanın sayılı finans merkezlerinden biri haline getireceğiz. Ve getirdik. Tarihte İstanbul nasıl bu ülkenin bir finans merkezi ise işte şimdi de yeniden bu finans merkezi olma görevini üstleniyor. Hayırlı olsun.
Erdoğan pek çok özelliğinden bahsettiği finans merkezinin iş dünyasının tüm ihtiyaçlarına cevap vereceğini belirtti.
İstanbul Finans Merkezi Türkiye'nin dünya ekonomisindeki yerini güçlendirmek, bölgesel ve ilerleyen zamanlarda ülkemizi küresel bir finans merkezi haline getirmek amacıyla geliştirilen vizyoner bir projedir. İnşasına 2013 yılında başladığımız bu projeyle Merkez Bankamız, kamu bankalarımız ve borsamız dahil ülkemizin lokomotif kuruluşlarını İstanbul'a taşımaya karar verdik. İstanbul Finans Merkezimiz toplam alanı 1,4 milyon metrekareyi bulan 21 ofis binasıyla 100 bin metrekarelik alışveriş merkeziyle 2100 kişilik kongre merkeziyle oteli ve 26.500 araç kapasitesiyle akıllı şehir modeliyle daha pek çok özelliğiyle iş dünyasının tüm ihtiyaçlarına cevap verecektir. Bu merkez üç kıtanın buluşma noktası olan İstanbul'da yeni bir finansal ekosistem oluşturacaktır.